Of, çok canım sıkılıyor.
No, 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 no.
Resmim harika oldu ama hala canım çok sıkılıyor.
Okay.
Maşa bile çok mutlu ama ben çok mutsuzum. Of! Aklıma bir fikir geldi. Ay ya. Dualarım kabul olsun.
No, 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 no.
Of, yine şapşal çocuk beni çağırıyor. Ne yapalım? Görev icabı gitmemiz lazım.
No, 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 no.
Ay, o saçma sapan ifade. Ay hele.
Bu Wednesday değil mi?
Hem çağırıyorsun hem de korkuyorsun. Hı. Dur. Öyle kaçmak yok. Beni çağırdın, arkadaş olmaya geldim.
Ben bilemedim.
Neyi bilemedin? Seninle arkadaş olmaya geldim işte.
Ay canım arkadaşım.
Ay, bu ne böyle ya? Vıcık vıcık hareketler. Bak, sana bir hediye getirdim. Bak, çok tatlı. Aynı senin gibi. Bundan bile korktu. Hı.
Şuna bak ya. Tuhaf tuhaf hareketler yapıyor.
Nereye saklandı bu ya? Beni çağırdı, hem de kaçtı saklandı.
Üf, şunlara bak. Çok renkliler. Nerede bu ya? Nereye gitti bu çocuk? Üf, şu hale bak. Bütün oyuncaklar burada, çocuk yok. Sen ne yapıyorsun burada?
Ama sen çok değişik bir arkadaşsın. Senden saklandım.
Evet, farklı olabilirim ama farklı olmamız arkadaş olmamıza engel değildir.
Tamam. Hadi bakalım. Bir de o zaman saklambaç oynayalım.